Aşağıda bir cep telefonu operatörünün Bana Ne Var uygulamasına ait çevir kazan programı gösterilmiştir. 8 eş bölmeden oluşan çarkta bir defa çevrildiğinde 1 GB internet gelme olasılığı teorik olarak 1 bölü 8'dir demiş. Bakalım kontrol edelim, doğru mu? Bakalım 1 GB internet kaç tane var? 2 tane var. Toplam 8 parça var. 2 bölü 8'dir cevabımız. Tabii ki bu bilgi yanlıştır. 1 bölü 4 olmalı. Bu ifade yanlış. Bir defa çevrildiğinde sürpriz gelme olasılığı 1 bölü 4'tür. Bakalım sürprizden 2 tane var. 2 bölü 8 1 bölü 4'e eşittir. O yüzden bu bilgi doğrudur. Bir defa çevrildiğinde 5 GB internet gelme olasılığı 1 bölü 8'dir. Bakıyorum 5 GB internet kolay kolay vermiyorlar ama bir tane var. Burada cevabımız 1 bölü 8 olacak. Bu bilgi doğrudur. Yani 2 ve 3 olmalı. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki labirentin üst deliğinden atılan bir topun A noktasından geçtiği bilindiğine göre, bakın çok önemli, 2 numaralı çıkıştan çıkmış olma olasılığı kaçtır? Bakın A'dan diğer taraflar bizi ilgilendirmiyor. Çünkü A'dan başlayalım olaya. A'dan buraya bir türlü gelir, buraya da bir türlü gelir. Yalnız buraya ya buradan gelir ya buradan, yani 1 artı 1 2. Buraya sadece buradan gelebilir. 1, şuraya da bir türlü gelir. Yine bir türlü, bakın dikkat edin. Şu noktaya gelmesi ya buradan ya buradan, 1 2'yi toplayın 3. Şuraya 1'i aktarın. Şurada da bakın dikkat edin 2 artı 1'den 3 olacak. Buradan da bir durum var. Bakın şunların toplamları kadar değişik durum var. Topluyorum 3, 3, 6, 7, 1 de burada 8. Paydamız 8 olacak. İstenen durum ise 2 numaradan çıkması. Orada da 3 kere geliyordu. Cevabımız A şıkkı 3 bölü 8 diye bulunabilir. Afra, Begüm, Berat, Öykü ve Kübra isimli 5 arkadaşın madeni bir parayı düz bir zemine atma deneylerinin sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı deneyde deneysel olasılık sonuçlarının teorik olasılık sonuçlarına daha yakın olması beklenir? Bir parayı atıyorlar. Bakın ne kadar çok deney yaparlarsa teorik olasılığa o kadar yaklaşırlar. Mantığımız budur. O yüzden doğru cevabımız Öykü olması gerekir. Çünkü en fazla deneyi o yapmış. Deney ne kadar çoksa teorik olasılığa o kadar yaklaşırız. Doğru cevabımız D şıkkı Öykü olur. Sadece 14, 15 ve 16 yaşındaki öğrencilerin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin yaşla ilgili aşağıdaki grafik verilmiştir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir kişinin 14 yaşında olmadığı bilindiğine göre 14 yaşındakileri eledik, bakın bunlar yok. 15 yaşında olma olasılığı kaçtır? 15 yaşında 8 kişi var. Tüm durumumuz ise 18. Burada da 10 kişi var çünkü. Cevabımız istenen bölü hepsi 8 bölü 18. Sadeleşir 2'ye bölünür 4, 2'ye bölünür 9. Cevabımız C şıkkı 4 bölü 9 olur.
Aşağıda aynı servisi kullanan Gökçe ve Gözde'nin bindiği servis aracının koltukları gösterilmiştir. Gökçe ve Gözde'nin serviste yan yana oturdukları bilindiğine göre arka dörtlü koltukta oturma olasılıkları kaçtır? Bakın şimdi sayalım tek tek. 1, 2, 3, 4, 5 durum burada var. Burada da şöyle oturabilirler. 1, 2 ya da şu ikisinde oturabilirler. 3 durum var. İstenen durum arka koltukta oturmaları. Burada 3 durum var. Tamamında ise 5 durumda önde var. Cevabımız C şıkkı 3/8 olacaktır. Aşağıda kenar uzunlukları bir birim olan kare şeklindeki 4 kartonun bazı köşelerini merkez kabul eden eş çeyrek daireler şekildeki gibi gösterilmiştir. Her bir karton yeri değiştirilmeden kendi etrafında döndürüldükten sonra kenar uzunluğu 2 birim olan bir kare oluşturacak biçimde kartonlar birleştirilecektir. Buna göre oluşturulan bu karenin merkezine bir tam daire oluşma olasılığı kaçtır? Bir tam daire oluşması için ortada 3 tane 4 tane çeyrek dairenin oluşması gerekir. Bakın şimdi burada çeyrek daireler 3 tane. O zaman tüm durum 4 durum var. Çeviriyoruz çünkü 4 köşe de buraya gelebilir. O zaman bunun gelme olasılığı, istenenin gelme olasılığı mavi için 3/4. Pembe için yine 3 tane köşemiz var. Bunu ben çizmiştim, burası yok. Yine bunun için 3/4 istenen olasılık. Burada ise sarı için 2/4 ve yeşil için de yine 2/4 olacak. Çünkü 2 tane çeyrek çemberimiz var. Diğerleri ise boş. Bunları düzenleyelim. 2 kere 2 4, bir tane 4'ümüz sadeleşsin. 3 kere 3 9, paydamız ise 64 olacak. Cevabımız 9/64 olur. Denizli cevaptır. Su sıvı halden katı hale geçerken hacmi %10 artar. Ağzı kapalı cam bir şişenin içerisindeki suyun donmuş durumdaki hacmi şişenin hacminden fazla çıkarsa bu suyun donma durumuna göre cam şişe patlar. Özge sürahinin içinde 1200 mililitre suyun tamamını yukarıda hacimleri verilen boş cam şişeler arasından rastgele seçtiği birine koymuştur. Özge bir şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Şişenin içerisindeki su donduktan sonra patladığı bilindiğine göre Özge'nin suyu bir numaralı cam şişeye koyma olasılığı kaçtır? Bakın bu suyun tamamı koyuluyor. 1200 %10'u 120 olacak. Yani 1320'ye çıkacak. Hangileri 1320'den az? 1 numara az. 2 numara az. 3 numara az. 4 numara hayır patlamaz. 5 numara patlamaz. Bu da patlamaz. O yüzden patlayanlar 3 tane, bize 1'e koymuş olma olasılığımız soruluyor. Cevabımız 1/3 olacaktır. Denizli cevabımız olur.